Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıkmış, insanları İslam'a davet ediyordu. İslam'ı yaymaya çalışıyordu. Ebu Cehil de oraya gelmiş, yandaki şarlatan itleriyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sürekli hakaret ediyorlar. Konuşturtmuyorlar Peygamberimize. Fazla durmadan Peygamberimizi zulmetmişler orada. Yüzünü falan kanatmışlar. Şerefsizler. Peygamberimize bir salavat-ı şerife getirelim inşallah. Peygamberimiz onlara sizin ben peygamberinizim dese de aldırış etmemişler. Oradan uzaktan bir köle görüyor. Hemen koşarak Hazreti Hamza'nın yanına gidiyor. Hazreti Hamza da o an ormandaymış ki ceylan avlıyormuş. Ceylan'ı tam oku çekmiş atacak. Ceylan demiş ki oku bana atacağına git de yeğenine zulmedenlere oku at demiş. Hazreti Hamza şaşırmış kalmış ya. Hemen oradan inmiş eve kadar hızlı hızlı adım adımla. Gitmiş Kabe'yi bir tavaf etmiş, oradan eve girecek. Köle bunu görmüş orada. Efendim demiş, peygamberimize zulmettiler. Peygamberimize yüzünü gözünü kanattılar. Ebu Cehil böyle böyle yaptı. Hazreti Hamza bir hiddetleniyor orada. O Hazreti Hamza ya Allah'ın arslanı, heybetli, son derece güçlüymüş. Hemen oradan hızlı adımlarla gidiyor Kabe'nin oraya beri. Ebu Cehil de orada. Buna dönüyor. Sen misin benim yeğenime zulmeden? Sen misin benim yeğenime hakaret eden diyor hemen. Bunu kafaya oku vuruyor. Kafayı kanatıyor. Bunu yıkmış yere bir iki çırpmış iti. Yanındaki köpekler de Hazreti Hamza'ya saldırmaya çalışacaklar. Hemen Ebu Cehil diyor. Sakın saldırmayın. O neredeyse haklıdır. Ona ilişmeyin. Aklı Hazreti Hamza Müslüman olursa işleri daha kötüye girecek ondan. Ondan sonra kısa geçeyim. Hazreti Hamza hemen eve gidiyor. O gece uyuyamamış zaten. Ertesi gün hemen geliyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. Ey Muhammed diyor. Artık üzülme, sevin. İntikamını aldım diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben böyle şeylere sevinemem diyor. Ey Muhammed, ne yapmam lazım seni sevindirmem için? Bana söyle, onu yapayım diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasına diyor ki kardeşlerim şu inceliğe bakın. Şu düşünceye bakın kardeşlerim Peygamberimizin. Amcacığım diyor, İman edersen, İslam'ı şereflendirirsen, cehennem azabından kurtulursan beni mutlu etmiş olursun.
Ondan sonra da Hazreti Hamza Müslüman oluyor zaten. Düşünün ki kardeşlerim, Hazreti Hamza ben sana itaat ediyorum, inanıyorum ama eski hayatım gibi yaşayacağım deseydi Peygamberimiz üzülürdü. Ama Peygamberimize tam tefekkür etti. Düşünün, bizler Müslümanız. Rabbimizi Müslüman olarak yarattı. Elhamdülillah en güzel şeyimiz. Ama biz gidip de bugün önderimiz, komutanımız, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa deyip de Avrupa'nın, onların bunların peygamberime zulmeden kafirlere özeniyorsak Hazreti Muhammed'e ihanet ediyoruzdur. Hainlik ediyoruzdur kardeşim, bu demektir. Benim önderim, benim komutanım, benim en güzel ahlaklı, en güzel güvenilir insan, en temiz insan, her şeyle en mükemmel insanı özenmeyip kafiri özeniyorsan, batı'yı özeniyorsan hainsin. Hainsin, Hazreti Muhammed'e ihanet ediyorsun demektir. Vatanın en küçük bir şeyine zarar veren bile bile vatan haini olmuyor mu kardeşim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almıyorsan, sünneti, hadisi örnek almıyorsan Peygamberimize hainlik ediyorsundur. Rabbim inşallah kafirlere özenen değil, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi özendirmek nasip eylesin. Yolunuzu, yönünüzü kaybettiyseniz eğer Peygamber Efendimiz'i takip etmediğinizdendir kardeşim. En güzel insan varken, temiz kalpli, en mübarek insan varken onu bunu özenirsen yolunu kaybedersin işte. Rabbim yolunu bulanlardan eylesin inşallah.